Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Adana Kuş Pazarı'ndayım. Pandemiden sonra sistem tamamen değişmiş. Adana Kuş Pazarı'nda tavuklar, köpekler, kediler, işte kanatlı hayvanların hepsi mevcut. Hepsini sizler için göstereceğim. Yeni bir sistem yapılmış. Normalde uzun bir yola kurulmuştu ama yeni sistemde gördüğünüz gibi kapalı bir ortam hazırlanmış. Bakalım içeride neler var. Yine girişte tantunicimiz var, ciğercimiz var, kebapçımız var. Sol tarafta. Yemek bölümü sol tarafı arkadaşlar. Bir de yine girişe tuvalet koymuşlar sanırım. Yine hırdavatçı var. Ama sistem değişmiş. Tek bir yol değil arkadaşlar. 4-5 tane yol yapılmış. Burada ördek yavruları var.
Ya bu cinstir cins. Bak bu bir tane var, İstanbul var, Ankara var, ne bileyim yani.
Maşallah. Abi bu ördek yavrular ne kadar?
Onlar 10 lira abi.
Tanesi 10 lira. Evet abim. Bunların cinsi nedir? Tindet. Tindet tavuklar. Ne kadar tindetler?
Ramazan titretler ne kadar?
32 lira tindetler. Maşallah. Burada da lohman ve atakslar var. Yine 40 lira civarı. Burada da karışık horozlar var. Kesimlik büyüyen. Yine burada yazda çocukların büyüteceği hayvanlar var. Ne kadar ördekler?
10 lira.
10 lira tanesi ördeklerin. Bu kendini kurtarmışlar ne kadar?
Bunlar da 10 lira.
Bunlar da 10 lira. Hayırlı işler olsun. Burada zibrit civcivler var ama içinde balta ibik de var. Yani safkan değiller ve adedi 40 liraymış. Bakalım. Burada da karma hayvanlar var. Hindiler var. Hintler var. Güvercinler var.
Buna da vermez ama.
Pazarın içinde karışık yemci var.
O da sana, öbürü de sana hediyem olsun.
Usta yemin kiloları ne kadar?
Abi yem kaliteli kırmızı elenmiş buğday, Konya buğday 3,5 lira.
3,5 lira buğday.
Cici yemi 5 lira.
5 lira.
Etlik %20 proteinli, elenmiş. Bu da 5 lira kilosu.
Ne kadar? 5 lira.
Yumurtalık yem %16 proteinli, bu da elenmiş. İster yere kat, ister yemliğe kat.
Ne kadar?
4 lira kilosu. Şu arpa 3 milyon 100 lira toptan, parakende 3,5 lira.
Evet.
Evet, karışık içerisinde bulguru yok, mercimeği yok. Bu karışık yem 5 lira.
Maşallah.
Sizce bu piyasada bu yemlerin fiyatı normal mi?
Bu toptan anormal.
Anormal.
Anormal. Normal değil yani.
Uçmuş yani.
Anormal.
Uçmuş.
Anormal. Biz daha önce bir yemi 2 liraya alıyorduk, 3 liraya satıyorduk. Kiloda 1 lira kazanıyorduk. Şimdi yemle hesaplayacak olursak 25 kuruş karımız var. Allah bereket versin. Poşet 4 liraydı kilosu, 10 lira oldu.
Çok şükür.
Allah bereket versin.
Çok şükür. Diyecek söz yok yani. Hayırlı işler olsun. Yine burada hayvanlar var. Hint yarkalar var. Bu Hint yarkalar ne kadar usta? Tanesi 25 lira. Piyasa hakkında yorumun ne usta?
Yem pahalılığından dolayı kimse hayvan almaya yanaşmıyor.
Yem pahalılığından dolayı hayvan satımı durdu mu? Sıfır. Kötü durumdayız yani. Doğru söylüyorsun.
Yem fiyatları vallahi üreticinin belini büktü. Artık hayvanları kendimiz kesip kesip yiyoruz.
Doğru. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evde kendimiz kesip yiyoruz.
Allah sabır versin. Yine burada ispenç türleri var. Burada da yavruları var. Bu ispençler ne kadar usta? Tanesi 100 lira. Kolay gelsin usta. Bu Hintler ne kadar?
Bu Hintlerin çitini mi alacaksın?
Çift olarak fiyat ya da adet olarak.
Sana 250 çit.
Çifti 250. Maşallah. Yine burada atakslar var. Bunlar fiyatı nedir ustam? 40 lira tanesi. Maşallah. Kolay gelsin. Burada bir tane kelboyun Türkan var. Yine milli ırkımız. Ne kadar bu Türkan tavuk? 70 liraymış. Maşallah. Yine karma hayvanlar var. Kolay gelsin ustam. Kolay gelsin usta. Sultanlar ne kadar?
Vallahi arkadaş bir yere kadar gitti abi ya.
Tamam. Burada cüce koşinler var. Burada yine karma ispençler, Hintler. Burada da horoz ve tavuk olarak rır sanırım. Rır değil mi? Rır ırkı. Burada fizan var. Yine ispençler. Burada Osmanlı sultanlar. Yine burada cüce koşinler. Adana karpuzu yanında tavuklar. Burada da Hintler var. Ne kadar bu Hintler?
40 lira 40.
Tanesi 40 lira.
Burada cüce koşinler var. Bu tavuğun ırkı nedir? Silver Braker. Ne kadar fiyatı? 80 lira Silver Braker. Cüce koşinler ne kadar? Çifti? Çifti 300 lira.
Dayı bu ne orası?
Yine burada çapar Hint tavukları var. Bu çapar Hintler ne kadar ustam?
Tavuk mu horoz mu soruyor?
Adet olarak. Adet, evet.
1+1 mi? Onları 300 milyona hallederiz.
1 artı 1 300 lira çapar Hintler.
Evet. Öbür çapar da var, takım var. Onları görsün bak. Bunun da takımı var baksın.
Şu şekilde.
Evet.
O ne kadar takım?
Böyle. O da 250 takım.
250 Hint bunlar.
Var. Siyah var.
Siyah var.
Siyah gösterelim. Bir saniye. Şimdi siyah gönderelim takım.
Maşallah maşallah. Ne kadar siyah takım?
O da 250.
Maşallah. Allah bol kazançlar nasip etsin.
Biri var takım.
Maşallah. Ne kadar onlar?
Bunlar da 200.
200. Hayırlı işler olsun ustam. Yine pazar içinde simitçimiz var. Hayırlı işler ustam. Burada da yine Hintler var. Burada keçiler ve kuzular var. Ne kadar tahmini fiyatları?
Abi 400'den başlıyor 650'ye kadar.
400'den başlıyor 650'ye kadar. Hayırlı işler olsun. Yine Adana'ya has. Neydi abi o adı? Meyan şerbeti, yani haşlama, Adana'ya has. Evet usta. Yöresel. Bol kazançlar olsun. Teşekkür ederim, sağ ol abim. Allah razı olsun. Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.